Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte internetsiz okey oynuyorum. Bunlar kim bilmiyorum. Benim profilimi görüyorsunuz zaten. Şimdi ben taş çeksem mi? Dur, ben taş uzatacakmışım. 11'li gitsin bakayım. Bu böyle gidiyor ama sıra size gelmesi gerekecek. 2 geldi. Yok, bunu çek. Bunu geri göndereyim. Muhammed, nefes verme.
Yok, nefesim gidiyor, nefesim.
Bunlar buraya gitsin. Durun bir arkadaşlar.
Bir sen bir ben.
Şimdi geri geldim.
Abi sen bir ben, sen bir ben.
Aynı yerdeyim. Bu saniyesiz.
Arkadaşlar bir sürü like atmayın. Bir sürü like atın. Neden? Neden? O biz güncellemeyelim. Ondan sonra bir sürü like at. Değil mi abi? Değil mi? Değil mi abi? Bir sürü like atın abi.
Yerdeki taşlar diyor.
Arkadaşlar bir sürü like atın.
Ne? Durun bir arkadaşlar. Ben devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan çektim.
Abi sen.
8 geldi.
Abi
8'i atsam mı diye düşünüyorum. At gitsin değil mi lan?
Abi dur bir. Sen bu musun?
Bilmiyorum.
Sen bu musun?
Aga dur Muhammed. Yine aynı taş geldi.
Bir sürü like atın.
Abi şunu şuraya koyabiliriz.
Biz bir sürü like atıyoruz arkadaşlar.
Biz mi atıyoruz? Siz atıyorsunuz arkadaşlar. Biz değil.
Değil mi abi? Değil mi?
Hı? 9 geldi. Atsam mı? Yok. 7 geldi. 7'yi atsam mı? Dur.
15 arkadaşlar 11 like mı gelsin? Ona
At bunu. 9 kalsın şurada.
5000 5000 5000 like mi gelir?
10 var burada.
Ha sen de şu işi götür abi, bir su olsun ha. Yunus. Sen
Video devam ediyor arkadaşlar. Ben birazcık oynadım. Bir yere gittim çünkü. Bunu şuraya koysam mı diye düşünüyorum ama. Yok, attı gitsin Yunus be.
4. Bize yaramayacak o. Bu da yaramayacak. At gitsin. Çünkü ondan 12 tane 12'lik var ondan. 8. Bunu arkadaş eklemeyi bilenler yazsın. 3. Gerek yok abiciğim. Sen şuraya git. Şimdi hangi taşı versem diye düşünüyorum. Şu taşları bir bitireyim göndererek. Güzeldi. Şunlar bir şuraya gitsin. Bir attım oraya. Bitiş oluyor mu? Bunu buraya atarsam olmuyor mu? Yep. Kos. Arkadaşlar oyunun ismini gösteriyorum şimdi. Burada internetsiz okey SNG Games. Onu da arkadaş eklemeyi bilen yazsın bana. Görüşürüz. Bay bay.